Arkadaşlar merhaba. Bugün Standoff 2 oynayacağız arkadaşlar. Hadi. Oyuna gireyim. Arkadaşlar sonra başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna girdim şu an ve başlattım arkadaşlar. Bu arada oynamayı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz terörle mücadelede oynayalım. Şimdi bir silah alalım. Makineli silahtan P90 alalım ve başlayalım arkadaşlar. Ne bu böyle oldu? Evet iyi arkadaşlar. İkimizi aldık. Şurada bir tane adam var. İkinci killimizi aldık arkadaşlar. Şuradan. Evet arkadaşlar. İlk ölümümüz arkadaşlar. Şuradan gelecekler büyük ihtimal. Şöyle geçeyim ben buradan devam edeyim. Oh. Arası öldürdü bizi. Şuradan ağır hafif, hafif tüfekler. Şuradan M4 alalım arkadaşlar. Ben yukarı çıkalım. Evet şuradan bakalım. Evet bakıyoruz. Aha orada adam var. Bir ateş etti. Bizim adam. Neyse. Oh. Bir ateş ediyor. Şu karşıdan büyük ihtimal. Allah ben ne yapıyorum ya? Aşağı atladı arkadaşımız. Şuradan adam geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biz aşağı inelim. Aşağıda çatışıyorlar. Şurada çatışma var. Evet sesler geliyor. Arkadaşlar buraya almışlar zaten. Evet.
Şöyle güzel. Devam edelim. Şuradan gelene. Oh. Helal. Oo, adam arkaya pusmuş. Şöyle şu seni de alalım. Oh. Can kaç? Vallahi adamın, ben neyse yukarı çıkayım şuradan. Hoppa böyle be. İzle şunu. Ah, dönemedim. Arkadaşlar şuradan tüfek, keskin nişancı, şunu alalım, AVM alalım, kapatalım. Arkadaşlar yukarıda savaşacağım ben. Yukarı çıkacağım, oradan keskin nişancı yapacağım. Tamam şuradan. Evet bekliyoruz burada. Bekliyoruz. Gelen olur mu diye. Gelen olmayacak galiba. Ben niye bunu aldıysam neyse. Gelen olur diye şu bekleyeceğim. Ah, bizim adamı zannettim. Gel bakayım sen. Bir dakika, bir dakika. Aynen. Oyun bitmiş. Kaybettik arkadaşlar. <sighs> Neyse arkadaşlar bu videoda böyleydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.